Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brownie yani ıslak kek yapacağız. Hemen tarifimizi yapmaya başlıyorum. 2 tane yumurtamız var. 1 su bardağı şekerim var, toz şekerim. Onu ilave ediyorum ve köpürene kadar şimdi bir çırpma işlemi uygulayacağız. Çırpma işlemimiz bitti. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet yoğun bir kıvam elde ettik. Şimdi 1 su bardağı sütüm var. 1 su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Ve şimdi tekrardan güzelce bir çırpacağım. Güzelce bir çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ekliyoruz. Unlu ve kabartma tozu vanilyasını daha sonra ekleyeceğiz. Evet, şimdi tekrardan karıştırmaya devam. Evet, çırpma ve karıştırma işlemim şu anlık bitti. Hemen bundan 1 su bardağı şöyle alacağım. 1 su bardağı hemen şu şekilde. 1 su bardağı doldurdum. Bunu kenara alıyorum. Ve şimdi kek harcıma 2 su bardağı unum var. Onu ilave ediyorum. Ve tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Evet, unu da ilave ettim. Şimdi hemen bu kekimiz güzelce kabarsın diye 2 paket hamur kabartma tozumu ekliyorum. 1 paket de şekerli vanilya ekliyorum. Şimdi güzelce bunları da karıştıralım, çırpalım. Sonra kare borcamımıza kekimizi koyalım. Evet, çok fazla bir karıştırma işlemi uygulamıyorum ki kekim sönmesin. Şimdi hemen borcamımı alıp geliyorum. Borcamımı aldım. İçine bir miktar yağ damlattım. Fırçamla şöyle güzelce borcamımı yağlıyorum. Borcamımı yağladım. Şimdi kekimi dökeceğim. Şimdi güzelce şöyle bir keki yaydıralım. Eşit miktarda. Gayet güzel kabarcıkları gözüküyor. Şimdi 180 derecelik fırınımıza atıyoruz. Güzelce kabarana kadar pişiriyoruz. Piştiğini anladığımız zaman çok açmayalım fırınımızı çünkü sönmesin kekimiz. Hani böyle bir 20 dakika geçtikten sonra bir açıp bakalım bir kürdanla pişmiş mi pişmemiş mi diye. Biz de o sırada sosumuzu hafif bir şekilde bir tıkım kaynatalım. Yumurtanın çiğliği gitsin. Şimdi kekimi fırına veriyorum. Fırınımı çalıştırdım. Kekimi fırınıma koydum. Ve güzelce piş kek. Kekimiz fırında. Biz de kekimizin sosunu hemen hazırlamaya başlayalım. Bir bardak şu şekilde ayırmıştık. Hemen onu kabıma alıyorum.
Çok yoğun bir miktarı olduğu için içine yarım su bardağı süt ekleyeceğim. Şu şekilde soslu bardağa koyup ilave edebilirsiniz. Hem içerisindeki karışım da tekrardan içine girmiş olur. Ocağımın altını açıyorum. Kaynarı çıkınca hemen altını kapatacağım. Zaten hemen kaynarı çıkacaktır. Zaten miktarı da çok az. Kekim de harika bir şekilde kabarıyor şu anda. Bir gözüm de arkada fırında. Eğer videolarımı beğeniyorsanız videolarımın altına lütfen yorum yapın. Videolarımdan hemen haberdar olmak için lütfen orada bir zil butonu var. O butonu da aktif hale getirin. Yüklendiği zaman hemen gelip koşa koşa izleyebilirsiniz. Sosum hazır. Şimdi kekimin fırından çıkmasını bekleyelim. Kekim fırından çıktıktan sonra tekrardan görüşürüz. Kekim fırından çıktı. Bakın o kadar güzel pişmiş ve o kadar güzel kabarmış ki hacim almış ve lezzetinden tatlamış kekim. Şimdi kekimin ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra sosunu dökeceğim. Şimdi bir 5-10 dakika bekleyelim. Bir kekim ilk sıcağını alsın. Evet, kekimin ilk sıcağı çıktı. Şimdi onu güzelce dilimleyeceğim. Evet, kekimi güzelce dilimledim. Şimdi sosumu üzerine gezdireceğim. Brownie kekimiz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize şimdiden elinize sağlık, afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın ve oradaki zil butonunu da açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız, beğenirseniz, abone olursanız çok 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 ama çok mutlu olurum. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.